Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bu yayınımızda on birinci sınıf biyoloji kazanım kavrama testlerinden altıncı test olan destek ve hareket sistemi testini çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıda bir eklemin şekli verilmiştir. Şekli verilen eklem ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Şekilde görüldüğü gibi eklemde eklem kıkırdağı, sinovial zar, eklem kapsülü, sinovial sıvı var. Bu görmüş olduğunuz bir oynar eklemdir. Bunu nereden anlıyoruz? Eklem kıkırdağı, eklem kapsülü, eklem kapsülü ve eklem sıvısı sadece oynar eklemlerde var. Dolayısıyla arkadaşlar bunun bir oynar eklem olduğunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz eklemler hareket kabiliyetine göre oynamaz eklemler azdan çoğa doğru, e, yarı oynar eklem ve oynar eklem olmak üzere üçe ayrılıyor. Evet. Şimdi birinci olarak vücudun hareketini kolaylaştıran eklemlerdendir. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz oynar eklem vücudumuzda kol ve bacak kısımlarında, omuzda bulunan eklem tiplerindendir. Hareketi kolaylaştırır. Hareket kabiliyeti en fazla olan eklemlerden diyebiliriz. İkinci olarak eklem kıkırdağı kemiklerin bağlandığı eklem yüzeyinde aşınmayı önler. Kıkırdaklar pürüzsüz bir yüzey oluşturur. Aşınmayı önler. Bu doğrudur. Yani şu kemiğin baş kısmında şuralarda bulunan eklem kıkırdağı e, buranın pürüzsüz bir yüzeye sahip olmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu tabii aynı zamanda aşınmayı önlemiş oluyor. Üçüncü olarak sinovial sıvı kıkırdak dokuyla beraber kayganlık sağlar. Zaten bu sıvının görevi bu e, kemiklerin birbirine sürtünmesinden kaynaklı, yani sürtünebilir ama e, sonuçta bunu tabii en aza indirmek, minimuma indirmek, aşınmayı e, amacıyla bu sıvı salgılanıyor. E, aynı zamanda tabii kayganlık sağlamış oluyor, hareket kolaylığı sağlıyor. Dördüncü olarak sinovial sıvı, sinovial zar tarafından üretilir. Evet, bu görmüş olduğunuz sinovial zar, sinovial sıvı üretir. Bu zarın sıvıyı üretememesi durumunda eklem hareketlerinde e, problemler çıkabilir. E, dolayısıyla arkadaşlar buradaki zar tabii ki e, eklemin hareketi açısından önemlidir diyoruz. Dolayısıyla hepsi doğru oluyor. Yani cevabımız E seçeneği diyoruz. İkinci soru. Aşağıda bir çizgili kasın birinci durumdan ikinci duruma geçişi sırasında meydana gelen değişimler gösterilmiştir. Buna göre birinci durumdan ikinci duruma geçiş sırasında aşağıdakilerden hangisi meydana gelmez?
Şimdi birinci durumda kas kasılmış vaziyettedir. İkinci durumda da gevşemiş vaziyette. Bunu nasıl anlıyoruz? Şöyle anlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu aradaki aktin arasındaki şuradaki boşluklar çok az. Burası H bandıdır. Şu koridor H bandıdır. Ee, burası şu an çok az kasıldığından dolayı. Daha sonra burası genişliyor. Bakın arası açılmış gördüğünüz gibi. Ee, bu H bandı dediğimiz kısım genişlemiş şu anda. Bu gevşeme durumunda olur. Bize meydana gelmez, e, hangisi meydana gelmez diye soruyor. Şimdi e, I bandı daralır. Bu tabii bir numaralı kısımda gerçekleşiyor. E, dolayısıyla arkadaşlar biz iki numaralı kısımdaki e, olayı sorduğu için burada gevşeme durumunda, yani iki numaralı kısımda e, ne olmaz? I bandı daralmaz. E, genişlemesi gerekiyor. Dolayısıyla bu yanlış oluyor. Yani meydana gelmeyen durum. E, cevabımız zaten ortaya çıkmış oluyor. Şimdi diğerleri e, bakalım. H bandı belirginleşir diyor. Evet, gevşeme durumunda H bandı e, gördüğünüz gibi açılmış, genişlemiş, belirginleşmiş. Kasın hacmi kasılırken de gevşerken de değişmez. A bandının boyu hakeza öyle değişmez. Z çizgileri birbirinden e, uzaklaşır. Şu görmüş olduğunuz iki Z çizgisi arası kasın, kasılma birimi sarkomer diyoruz. Bu kasılma esnasında e, kısalıyor tabii. E, gevşeme esnasında da uzuyor. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız A demiştik. Geçiyoruz. Üçüncü soruda grafikte bir çizgili kasa eşik değerinde uyarı verilmesi sonucu çizgili kasta meydana gelen değişim gösterilmiştir. Buna göre grafik ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bir kasa uyarı verildiği zaman kas tabii hemen kasılmaya başlamıyor. Kasılma şu T iki zaman diliminde gerçekleşen şurası. Şurası gevşeme T üç, ondan sonrası tekrar dinlenme diyebiliriz. Şimdi kasa uyarı verildikten sonra kas eşik değer ve üzeri uyaranlarla ne yapacaktır? E, uyarılacaktır, harekete geçecektir. Tabii bu e, hemen kasılmaya başlamıyor. E, sonuçta burada bir miktar bekleme dönemi dediğimiz latent dönem, bir gizli evre var. E, biraz bekliyor. Ondan sonra kasılmaya başlıyor T ikide. Daha sonra gevşiyor. E, şimdi bu bir çizgili kas tabii. Görmüş olduğunuz gibi e, uyarı bittiyse, uyarı verilmesi bittiyse bu kas neden aşağı doğru inmiyor? Şöyle. E, şimdi arkadaşlar tabii bu bir çizgili kastır. Sonuçta e, biliyorsunuz kaslarda, çizgili kaslarımızda bir miktar gerginlik söz konusudur. Biz buna kas tonusu diyoruz. Orta beyinden denetlenen kas tonusu söz konusu. E, yani kas aslında e, herhangi bir, yani bu çizgili kasla ilgili bir faaliyet e, yapılabilmesi, kolay yapılabilmesi veya bir an önce yapılabilmesi adına bir kolaylık sağlamış oluyor. Yani Her an ben hazırım diyor. Ee, daha sonra tabii uyarı verildiğinde kasılmaya başlıyor. Evet, şimdi e, bu grafikle ilgili hangisi söylenemez diyor. Bakalım. T bir zaman aralığında kas somatik sinirler tarafından uyarılmıştır. Şimdi e, bu bir çizgili kas. E, çizgili kas olduğu için bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, somatik sinirler vücudumuzda istemli olarak hareket ettirdiğimiz e, kaslarımıza impuls götüren sinirlerdir. E, yani istemli olarak miyelinli sinirlerdir. E, dolayısıyla bu doğrudur. E, T bir, T iki ve T üç zamanlarında kasın hacmi değişmez. E, daha önceki sorumuzda söylemiştik. İkinci soruda hatırlarsanız kasın kasılma veya gevşeme durumunda hacmi değişmez. T iki zaman aralığında Z çizgileri birbirine yaklaşır. T iki zaman aralığında kas kasıldığı için evet Z çizgileri birbirine yaklaşıyor. Sarkam, sarkomerin boyu kısalıyor. Bu doğrudur. E, T üç zaman aralığında sarkomerin boyu uzar diyor. E, biraz önce söylemiştik. Burada kısalıyorsa şurada da tabii genişlediğin, gevşediğinden dolayı ne yapacaktır? Uzayacaktır. Bu doğrudur. E seçeneğine bakıyoruz. Miyozin iplikleri T iki zamanda kısalırken T üç zamanda uzar. Arkadaşlar miyozin iplikleri kasılmada da gevşemede de herhangi bir boyca değişikliğe uğramaz. Dolayısıyla bu yanlış oluyor. Yani E seçeneği söylenemez diyoruz. Evet, dördüncü soruya geçiyoruz. Çizgili kasların kasılması ve gevşemesi durumunda meydana gelen değişimlerle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Evet, kasılma ve gevşeme durumlarında meydana gelen olaylar. Şimdi e, kas kasılırken de gevşerken de e, hacmin değişmediğini söylemiştik. Dolayısıyla A doğrudur diyoruz. E, kasılmada I bandı daralır mı? Evet, H bandı I bandı daralır. E, ama gevşemede veya kasılmada A bandı değişmez. Dolayısıyla bu yanlış oluyor. Evet, seçeneğimiz B seçeneğimiz e, doğru cevaptır. Diğerlerine bakalım. E, diğerlerinde de görmüş olduğunuz gibi H bandı kaybolur diyor. Biraz önce söylemiştim. I bandı ve H bandı kasılmada kaybolur. Z çizgileri gevşemede birbirinden uzaklaşır. Sarkomerin boyu e, uzuyor. E, kasın boyu kasılmada kısalıyor. Eni tabii artmış oluyor. E, kasın boyu gevşemede uzuyor. E, Z çizgileri kasılmada birbirine yaklaşıyor. Bunu bir yayın veya bir akordiyonun işte sıkıştırılması gibi düşünebilirsiniz. İşte sıkıştırdığı zaman birbirlerine yaklaşıyor. E, açıldığı zaman da birbirinden uzaklaşıyor şeklinde düşünebiliriz. Kasılmada Z çizgileri yaklaşır. I bandı veya H bandı genişler diyebiliriz. Evet arkadaşlar, cevabımız B seçeneği diyoruz. Geçiyoruz.
Beşinci soruda aşağıda verilen organların hangisinde bulunan kaslar oksijen yetersizliğinde de fosforilasyon yapabilir? Şimdi değerli arkadaşlar, fosforilasyon biliyorsunuz e, buradaki haliyle çok detayına girmeden yani A D P molekülüne bir fosfat katma olarak düşünebiliriz. Yani bir A T P üretimi. E, bu A T P üretiminin e, biliyorsunuz enerji üretim şekilleri vardır. Yani fotofosforilasyonla veya işte kemosentetik fosforilasyon, solunumla, oksidatif veya e, substrat seviyesinde. Şimdi burada e, oksijen yetersizliğinde de fosforilasyon yapabilir. Yani e, şimdi evet kasa oksijen gelecek ama sonuçta demek ki bazen oksijen yetersizliği olabiliyor. E şimdi bu kasların içerisinde hangilerinde oksijen yetersizliği söz konusu olabilir? Baktığımız zaman arkadaşlar, yani mide kası düz kas, ince bağırsak düz kas, e, atar damar düz kas, atar damarda bulunan kaslar. E, bunlar zaten çok yavaş kasıldığı için kolay kolay yani oksijen yetersizliği bir şey çok söz konusu olmaz diyebiliriz. Aynı şey kalp için de geçerli. Evet, kalp çok hızlı hızlı çalışıyor. Yani bir çizgili kas kadar olmasa hızlı çalışıyor ama sonuçta bu da kolay kolay oksijensiz kalmıyor. Ee, yani oksijen yetersizliği bunun için çok geçerli değil diyebiliriz. Ee, ama bacak kaslarında biliyorsunuz bunlar çizgili kaslardır. Ee, dolayısıyla bacak kaslarında e, nedir? Oksijen yetersizliğinde e, sonuçta tabii vücudun işte hareket etmesi, işte koşması gerekiyorsa koşması, kaçması gerekiyorsa kaçması neyse e, bunu yapabilmesi için enerji üretmesi gerekiyor. Ama oksijen yetersiz. Yetersiz olduğu halde yine ne yapabilir? E, fermentasyona başvurarak, yani oksijen yetersizliğinde de e, fosforilasyon yapabilir. Evet arkadaşlar, cevabımız C seçeneği diyoruz. Geçiyoruz. Altıncı soruda şekilde gösterilen çizgili kasın kasılması sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi gözlenmez diyor. Arkadaşlar bu kas çizgili kas ve kasılmış. Şimdi e, zaten e, burada bantlaşma olayı, bakın aktin ve miyozin iplikler düzgün bir şekilde e, dizilmiştir. E, bu durum kalp kasında da vardır, çizgili kasta da vardır. Yalnız düz kaslarda böyle değildir. Düz kaslarda biz buna bantlaşma diyoruz biliyorsunuz. Bantlaşma yok. E, yani aktin miyozin var. Evet, e, miyofibriller e, var ama bu şekilde bantlaşma göstermiyor. Şimdi bu kas kasılmış. E, kasılmış bir kasta biliyorsunuz H bandı, I bandı daralır. H bandı kaybolur diyebiliriz.
E, kasın hacmi artmaz veya azalmaz. Dolayısıyla arkadaşlar burada cevabımız tabii ki B olacaktır. Diğerlerine bakalım. Miyozin ve aktin boyu değişmez diyor. Evet, miyozin ve aktinin boyu değişmez. Yani birbiri üzerine kayabilir. Yerleri, konumları belki e, biraz değişebilir ama sonuçta e, boyca bir değişiklik olmaz. Z çizgileri birbirine yaklaşır diyor. Evet, kas kasılırken şu gördüğünüz Z çizgileri arasındaki sarkomerin boyu kısalıyor. E, birbirine yaklaşıyor. A bandının boyunun değişmediğini önceki sorularda söylemiştik zaten. Evet, B seçeneği cevaplıyoruz, geçiyoruz. Yedinci soruda yandaki grafikte bir çizgili kasa eşik şiddetinde uyarı verilmesiyle kasılma boyunda zamana bağlı olarak meydana gelen değişimler gösterilmiştir. Grafikle ilgili olarak ifadelerinin hangileri doğrudur? sıfır T bir aralığında akson ucundan asetilkolin salgılanır. Burada sıfır T bir arasında bakın şurada uyarı verilmiş. Uyarı verildikten sonra tabii e, bu bir çizgili kas. Sinirler vasıtasıyla getirilen impuls, bilgi e, nedir? Sinir hücresinin akson ucuyla kas arasında bir boşluk vardır. Bu motor uç plak dediğimiz e, uç plak e, orada e, sinir hücresinden aradaki boşluğa, bu bir sinapstır tabii, boşluğa asetilkolin e, bırakılıyor. Bu asetilkolin gidiyor. E, ne yapıyor işte? E, kas hücresinin zarını uyarıyor. Yani orada bir depolarizasyona neden oluyor. Uyarıyor onu harekete geçmesi için. E orada bir, tabii bir takım fizyolojik değişmeler gerçekleşiyor. Yani sonuçta burada asetilkolin salgılanması ve kas tarafından tabii algılanması söz konusu. Bu doğrudur. T bir T iki aralığında I bandı daralır. T bir T iki aralığı kasılmadır. Kasılmada evet I bandı daralır. T iki T üç aralığı zaman aralığında A T P harcanmaz diyor. Arkadaşlar kaslar kasılırken de gevşerken de enerji harcar. Dolayısıyla bu yanlış oluyor tabii ki. Doğru cevabımız C seçeneği diyoruz. Sekizinci soru. İnsan vücudunda bulunan kafatası kemikleri, omurlar, pazu ile dirsek kemikleri, verilen kemiklerin arasında bulunan eklemlerin hareket yeteneklerinin azdan çoğa doğru sıralanışı hangi seçenekte verilmiştir? Evet. Şimdi arkadaşlar burada E, azdan çoğa diyor hareket kabiliyeti. Tabii ki kafatası kemikleri oynamaz eklemlerden oluşuyor. Oynamaz eklemleri oluşturuyor. Dolayısıyla e, alt çene hariç tabii. E, burada hareket kabiliyeti en az olan tabii ki budur. Başka da hareketsiz olan yok. Şimdi burada omurlar diyor ama şöyle otuz üç tane omurumuz var. E, bizim bu omurlarımızın hepsi arkadaşlar e, omurlar normalde biz yarı oynar. Yani e, az oynar e, diyoruz ama aslında hepsi öyle değil arkadaşlar. Neden? E, çünkü bu e, omurlar içerisinde e, mesela sağrı bölümündeki bende, belin alt kısmında bulunan e, omurga kemikleri, sağrıyı oluşturanlar, kuyruk sokumu bunlar arkadaşlar kaynaştığından dolayı e, bunlar hareketsizdir. Yani oynamaz eklemlerdir. E, bu da kafatası kemiği gibi düşünülebilir. Ama e, bu omurların içerisinde tabii hareketli olanları da vardır. Az hareketli de olsa. Mesela boyun gibi, sırt gibi, bel omurları. E, bunlar hareketlidir ama az hareketlidir. Yani bir pazu ve dirseğe göre daha azdır. Dolayısıyla kafatasına göre daha fazladır. Dolayısıyla en az olan kafatası kemiği, sonra e, bel, e, sırt omurları, bunları düşünürsek boyun omurları, e, omurlar, daha sonra da pazu ve dirsek kemikleri. Bunlar da hareketli e, eklemleri oluşturuyor. E, dolayısıyla arkadaşlar bir, iki, üç sırasıyla azdan çoğa doğru sıralanış verebiliriz. Evet, cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, dokuzuncu soruya geçiyoruz. Aşağıda verilen eklem çeşitleri ve vücutta bulunduğu kısım eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Biraz önceki soruda arkadaşlar e, bilgisini vermiştik aslında. E, şimdi şöyle, e, burada oynar eklem dediğimiz oynar eklemler e, ve örnek olarak kimleri verebiliriz? E, omuz verebiliriz. Ondan sonra e, nedir? E, el ayak e, verebiliriz. Kol ve bacak. Bunlar arkadaşlar buradaki eklemler oynar eklemlerdir diyebiliriz. Dolayısıyla A seçeneği doğrudur. Yani ayakta bulunanlar veya elde bulunan bunlar oynar eklem grubuna giriyor. Fakat burada hemen baktığımız zaman biraz önce verdiğimiz örnek mesela omuz demiştik. Omuz da oynar eklem grubuna giriyor. Dolayısıyla bu yarı oynar olmaz. O zaman cevabımız çıkmış oluyor zaten. Ee, D seçeneği doğru cevap oluyor. Yani yanlış olan kısım oluyor, eşleştirme oluyor. E, oynamaz eklemlere örnek olarak da kafatası eklemlerini biraz önce vermiştik hatırlarsanız. İşte e, nedir? E, kafatası dışında tabii alt çeneyi dahil etmiyoruz. Sağrı, kuyruk sokumu kemikleri bunlar da yine oynamaz eklemler grubuna e, giriyor. Yarı oynarlar e, grubuna ise Boyun, sırt, bel omurları ve alt çene e, eklemleri diyebiliriz. Bunları söyleyebiliriz. E, zaten e, el ve ayakta oynar eklemler grubuna girdiğini söylemiştik. Dolayısıyla arkadaşlar burada doğru cevabımız D seçeneği olacaktır diyoruz. Yani omuz oynar eklemler grubunda olması gerekiyor. Evet. Onun soruya geçiyoruz. Ee, onun soruda arkadaşlar uzun bir kemik görüyorsunuz. Uzunlamasına bakınız. Ee, soruda vermiş zaten. Şekilde uzun kemiğin yapısında bulunan X ve Y harfleriyle gösterilen kısımların görevleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar e, seçeneklere geçmeden önce burada X ne olabilir, Y ne olabilir? X görmüş olduğunuz gibi e, kemiğin en dış kısmında şu e, sarı renkle gösterilen şu kısımlar arkadaşlar, bakın bir şerit gibi olan bu kısımlar e, sıkı kemik dokusu veya sert kemik dokusu diyebiliriz. Bunun da en dışında şu kısımda e, zaten kemiğin her tarafında e, en dış kısımda kemik zarı var, periost var. Bu kemik zarı, periost, kemiğin ne büyümesi, beslenme, bakım, onarım e, gibi görevleri vardır. E, işte burayı sıkı kemik dokusu olarak düşünürsek mineral, mineral depolama gibi bir görev vardır. E, şu Y ile gösterilen kısımda ne olabilir burası? Burası da e, gözenekli, içinde kan gölcüklerinin bulunduğu, e, kırmızı kemik iliğinin bulunduğu e, gözenekli yapı, yani süngerimsi kemik doku diyebiliriz. E, bu da kan hücrelerinin üretildiği kısımdır e, diyebiliriz. Burada bakınız kemik başlarında hem şurada var, bu biraz daha kalın göstermiş. Bir de şurada var. E, buradaki boşluklu yapılar şu gördüğünüz çizgi halinde, bunlar epifiz plağıdır. Kıkırdaktan oluşuyor. Bu da kemiğin şu tarafa doğru, yani bu pozisyonda e, kemiğin uzunlamasına, büyümesine yardımcı olur. Evet, şimdi buna göre sorumuza bakacak, dönecek olursak e, ne diyor? E, X diyor kan hücresi üretimi yapabilir mi? E, arkadaşlar X değil de Y olursa daha mantıklı olur. Çünkü burası kırmızı kemik iliğinin olduğu yer demiştik. Ondan sonra bize doğru olanı sorduğu için A'yı geçiyoruz. Yanlış oluyor. E, X boyuna büyüme. Hayır arkadaşlar, X enine büyüme deseydi doğru olabilirdi. E, evet, X enine büyüme diyor. Ondan sonra e, Y onarım. E, Y'den ziyade X'in onarım özelliği vardır. Dolayısıyla bu da yanlış oluyor. E, X mineral depolama, sıkı kemik dokusu mineral depolama, evet depolayabilir. Ondan sonra e, kan hücresi üretimi, zaten Y'nin kan hücresi üretimi yaptığını kırmızı kemik iliğinden dolayı söylemiştik. Dolayısıyla arkadaşlar D seçeneği doğrudur deriz. E, X'te onarım e, diyor. Evet, onarım olabilir. E, Y'de boyuna büyüme deseydi belki doğru olabilirdi ama enine büyüme dediği için arkadaşlar kabul edemiyoruz. Doğru seçeneğimiz D diyoruz, geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu testimizdeki son sorumuz on birinci soru. Şekilde verilen kas çeşitleri ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi ortaktır diyor. İstemsiz çalışma, biliyorsunuz kalp kasımız isteğimize bağlı çalışmıyor. İstediğimiz zaman kalbimizi çalıştırıp istediğimiz zaman durduramıyoruz. Damarlara müdahalemiz yok. Midemize, bağırsağımıza, böbreklerimize vesaire düz kas, yani iç organların bulunduğu burada mide göstermiş. E, bunları arkadaşlar istemli çalıştıramıyoruz. İstemsiz çalışma e, bunlara ait özellik ama çizgili kas istemli çalışıyor. Dolayısıyla bu ortak değil. Çok çekirdekli olma, e, çizgili kaslarda çok çekirdek var. Kalp kasında da lifte çok çekirdek. E, lifli biliyorsunuz dallanmış bir yapıya sahiptir, vardır. E, ama düz kaslarda böyle bir özellik yok. Düz kaslarda tek çekirdek var kas hücrelerinde. Dolayısıyla bu ortak e, olmuyor. E, fosforilasyon yapma e, daha önce bir soruda geçmişti hatırlarsanız. Burada yani A T P üretimi diyebiliriz. E, bunların hepsi canlı hücreler. Sonuçta tabii ki fosforilasyon yani A T P üretimi yapacaktır, ortaktır diyebiliriz. Yani cevabımız tabii ki C seçeneği olacaktır. E, bantlı yapı gösterme ise e, çizgili kaslarda ve kalp kasında var. E, çabuk yorulmada çok hızlı çalıştığından dolayı çizgili kaslar çabuk yorulur. Bununla ilgili e, şekilli bir soru çıkmıştı tablo halinde. Bu kasların e, bütün özelliklerini hemen hemen sormuşlardı. E, burada çizgili kaslar çok hızlı çalışır, çabuk yorulur. E, kalp kası hızlı çalışır, kolay kolay yorulmaz. Düz kas da zaten çok yorulmaya fırsat bulamaz diyebiliriz. Yani şöyle, hani çok oksijensiz kalmadığından dolayı zaten yavaş kasılıyor. Dolayısıyla yorulsa bile çok geç yoruluyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu testimizi bitirmiş olduk. Bir başka test çözümünde buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın.